Sevgili dostlar merhaba, umarım iyisinizdir. Ukrayna-Rusya savaşında tırmanma devam ediyor. Batı ile Rusya arasındaki gerginlik de artarak devam ediyor. Savaş artık Ukrayna ile Rusya arasında bir savaş olmaktan her geçen gün çıkıyor ve doğrudan sıcak bir çatışmaya doğru maalesef bir gidişat var. Yani Amerika ve Avrupalı müttefikleriyle Rusya arasında doğrudan çatışma ihtimali her geçen gün artıyor. En son biliyorsunuz Amerika, Almanya, Fransa, İngiltere bunlar Ukrayna'ya kendi verdikleri silahları Rusya topraklarında da kullanabilme iznini verdiler. Daha önce sadece Ukrayna'nın işgal altında olan topraklarında bu silahları kullanma izni verilmişti. Ve bu iznin verilmesinden sonra da Ukrayna saatler içerisinde Rusya'nın üç adet S üç yüz veya S dört yüz hava savunma sistemini e, tahrip etti, yok etti. İlaveten binlerce Rus askerinin Amerikan silahlarıyla vurulduğu, son birkaç gün içerisinde dört binden fazla Rus askerinin hayatını kaybettiği iddiaları var. Rusya kızgın. Vladimir Putin, Rusya Devlet Başkanı, çarşamba günü Ukrayna'daki savaşın başlamasından bu yana ilk kez yabancı gazetecilerle görüştü. Ve bu görüşmede Batı dünyasına dönük, Amerika'ya, Avrupa'ya dönük açtı ağzını yumdu gözünü, çok önemli tehditlerde bulundu. Yabana atılmayacak tehdit ve uyarılarda bulundu Putin. Putin'in tehditlerini üç ana başlık altında ele aldım. Bunlardan ilki, Putin diyor ki eğer Ukrayna'ya daha fazla silah verirseniz ve Ukrayna'nın Rusya'nın içlerinde daha ileri, daha derin noktaları vurmasına müsaade eder iseniz bu durumda biz de uzun menzilli füzelerimizi Amerika'yı ve Avrupalı müttefiklerini vurabilecek noktalara yerleştiririz. Dikkat edin, Putin nükleer demiyor, konvansiyonel silahlarımızı, yani normal füzelerimizi Amerika'yı vuracak yerlere yerleştirebiliriz diyor. Putin'in ikinci tehdidi ise belki bundan çok daha önemli bir tehdit. Diyor ki eğer siz Ukrayna'ya bizi vurabilecek silahları veriyorsanız biz de sizi vurabilecek silahları başkasına veririz. Asimetrik bir savaş içerisine gireriz diyor Putin. Son olarak Putin'in bir uyarısı da nükleer silahlarla ilgili. Bizim asla nükleer silah kullanmayacağımız yönünde bir varsayım var. Batı dünyası böyle düşünüyor. Yanılıyorlar diyor. Bizim doktrinimiz var. Nükleer silahları kullanma doktrini. Buyursunlar bir ona baksınlar. Kullanır mıyız, kullanmaz mıyız? O zaman karar versinler diyor Putin. Konuşmasında özellikle Almanya'yı uyaran Putin, Ukrayna'ya uzun menzilli silah vermeyin dedi. Bu sözleriyle büyük ihtimalle Almanların beş yüz kilometreyi aşan menzile sahip Taurus füzelerini kastediyordu Rusya Devlet Başkanı. Almanya, Ukrayna'nın ve müttefiklerinin ısrarlı taleplerine rağmen Taurus füzelerini bugüne kadar Kiev'e verme konusunda isteksiz davrandı. Özellikle Almanya Başbakanı Scholz bu füzeleri Ukrayna'ya vermek istemiyor.
Koalisyon içerisinde, Almanya'yı yöneten hükümet içerisinde Taurusları Kiev'e verme konusunda istekli olan partiler ve liderler var. Buna rağmen Scholz şu ana kadar direndi. Büyük ihtimalle Putin bu tür açıklamalarla, tehditlerle Almanya'yı Taurus füzelerini vermekten alıkoymak istiyor. Tauruslar çok önemli. Çünkü Storm Shadow'lardan, İngiliz ve Fransız füzelerinden daha uzun bir menzile sahip. beş yüz kilometreyi aşan bir menzile sahip. İkincisi daha büyük savaş başlığı taşıyabiliyor. Yani imha gücü çok yüksek. Bu füzelerle bir binayı vurduğunuzda binada çok büyük hasarlar ortaya çıkabiliyor. Veya bir köprüyü vurduğunuzda, bir tesisi vurduğunuzda o tesisi kullanılmaz hale getirebiliyor. Putin ayrıca Almanya'nın Ukrayna'ya Alman tankları göndermesinin Rusya'da pek çok kişiyi şoke ettiğini ileri sürdü. Ve eğer bunlar Rus topraklarındaki hedefleri vurmak için füzeler kullanırlarsa bu Rus-Alman ilişkilerini tamamen yıkar dedi. Geçtiğimiz hafta Almanya, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri verdikleri silahların Rusya topraklarında kullanılabilmesi için Ukrayna'ya izin vermişti, hatırlayacaksınız. Ve bu izin sonrasında Rusya-Ukrayna dengesi Harkiv bölgesinde ciddi bir şekilde değişti ve Rusların saldırılarını yavaşlattıkları, hatta bazı noktalarda durdurdukları söyleniyor. Yani Moskova, Amerikan silahlarının Harkiv bölgesinde kullanılmasından son derece rahatsız. Ve bu aşamadan sonra daha fazla silahın Moskova yolu üzerinde, yani Ukrayna sınırıyla Moskova arasında kullanılabilme ihtimali Rusları rahatsız ediyor. Hatırlayacağınız üzere Rusya Dışişleri Bakanlığı bu hamle, hamlenin, Batı'nın bu davranışının ölümcül sonuçları olacağını, Batı'yı da etkileyeceğini açıklamıştı. Putin ise birkaç hafta önce Batı silahlarının Rusya topraklarını vurması halinde küresel savaş çıkabileceğini söylemişti. Putin en son Sankt Petersburg konuşmasında da Batı'nın bu tür davranışlarıyla savaşa kapı araladığını, savaş derken Batı ile Rusya arasında bir savaşa kapı araladığını söyledi. Bu silahların Rusya topraklarında kullanılmasının çok tehlikeli bir adım olduğunu belirten Putin, böyle bir hareket uluslararası güvenliğin altını oyar, oyuyor ve çok ciddi sorunlara neden oluyor. Bu onların Rusya Federasyonu'na karşı savaşa doğrudan direkt dahil olduklarını gösteriyor ve biz de aynı şekilde hareket etme hakkını saklı tutuyoruz dedi Putin. Rusya Devlet Başkanı Batı'nın bu hamlesine cevap olarak Batı hedeflerini vurabilecek uzun menzilli silahları birilerine verebileceklerini söyledi. Birilerine sözü yine Putin'e ait. Bu birilerinin kim olduğunu Rusya Devlet Başkanı açıklamadı, detay vermedi. Ama dinleyenlerin aklına ilk etapta Kuzey Kore, İran, Suriye, Yemen, Küba, Venezuela, hatta belki Sudan gibi bazı Afrika ülkeleri geldi. Hatta Putin'in birileri derken sadece devletleri kastetmediği Hamas gibi, Hizbullah gibi örgütleri de kastetmiş olabileceği akıllara geldi, düşünüldü. Ukrayna'nın kullandığı himars, ATACMS, Storm Shadow gibi gelişmiş uzun menzilli Batı ürünü silahları kullanmak, bunları kontrol eden, hedefleri tespit eden, uydu bağlantısını kuran ve sonrasında da Rus hedeflerini vurmak için bazı becerilere sahip askeri personeli gerektiriyor. Putin'e göre bunların hepsini Ukrayna'nın tek başına yapabilme ihtimali yok. Putin diyor ki eğer bu silahlar kullanılıyorsa bunların başında veyahut da saldırının bir yerinde mutlaka Amerikan, İngiliz, Fransız askeri vardır. Bu da onların savaşa doğrudan dahil olmasına gelir. İstihbarat veren, hedef tespiti yapan ve hedeflerin vurulmasına katkı sağlayan batılı askerler Rusya'nın Batı'yla doğrudan savaşmaya başladığını gösterir diyor Putin. Putin işte bu nedenlerle Moskova'nın da dünyanın başka yerlerinde asimetrik adımlar atabileceğini söylüyor. Asimetrik adım nedir? Yani Amerika ile Rusya doğrudan bir savaş, sıcak bir çatışma halinde olmasalar da Rusya diyor Amerika'ya karşı Latin Amerika'da, Afrika'da, Asya'da veya başka bir yerde, bunun illa coğrafi bir boyut olması da gerekmiyor. Asimetrik adım dediğimiz zaman bu saldırı ekonomik de olabilir. Değil mi? Yani bir Amerikan gemisi batabilir. Daha önce de konuştuk bunları. İnternet hatları kopabilir. Borular havaya uçabilir. Bu tür asimetrik adımlar da atılabilir. Putin bunların detaylarını vermiyor. Ama diyor ki dünyanın başka yerlerinde asimetrik adımlar atabiliriz diyor Batı'ya karşı. Ve devam ediyor. Eğer bizim topraklarımıza saldırı yapmak ve bize sorun çıkarmak için bu tür silahları savaş bölgesine göndermenin mümkün olduğunu düşünüyorlarsa, neden aynı türden silahları dünyanın bazı bölgelerine tedarik etmek, vermek hakkı bizde de olmasın diye soruyor ve devam ediyor Putin. Rusya'ya bunu yapan ülkelerin hassas tesislerine karşı, kritik tesislerine karşı saldırı düzenlemek için böyle silahları birilerine verme hakkı Rusya'da da olmaz mı? Bunu diyor bir, biz bir düşüneceğiz. Bunun üzerine bir düşüneceğiz. Bu tabii ki bir tehdit, açık bir tehdit. Rusya Devlet Başkanı eğer Batı Rusya'nın daha fazla içlerini vurabilecek füzeler verir ise bu durumda Rusya'nın da Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ni vurabilecek mesafelere konvansiyonel yani nükleer olmayan uzun menzilli füzeler yerleştirebileceğini de açıkladı. Bunun anlamı şu, Rusya Alaska'ya yakın bir bölgede, yani Rusya'nın en doğusunda bir yerlere bir takım silahlar yerleştirebilir veya kutup bölgesine yerleştirebilir. Hatta ve hatta Rusya'nın elinde bazı füzeler var, Amerika'yı vurabiliyor zaten. Amerika'nın herhangi bir noktasına batı, batıdan da ulaşabiliyor. Bu tür füzeleri Amerika'ya ve Avrupa'ya doğru e, bunların yönlerini çevirebiliriz diyor Putin. Ben buradan şunu anladım. Rusya nükleer savaş seçeneğine hemen başvurmak istemiyor. Konvansiyonel silahlarda ne kadar mücadele edebilir ise, ne kadar konvansiyonel silahlarla bu işi götürebilirse oraya kadar bunu götürmek istiyor. Ancak Putin Rusya'nın nükleer gücünün de hafife alındığını ve Batı'nın nükleer silahları hiçbir zaman kullanmayacakları gibi bir varsayımla hareket ettiğini, bu varsayımın çok yanlış olduğunu, çok yanıltıcı olduğunu, gerekirse nükleer silahları kullanabileceklerini de söyledi. Hatta orada böyle biraz imalı, kinayeli de konuştu ve dedi ki gidin bizim doktrinimize bir bakın. Görün bakalım kullanabilir miymişiz, kullanamaz mıymışız dedi Putin. Putin NATO'ya saldıracakları iddialarına da yanıt verdi ve Rusya'nın NATO'ya saldırmak istemediğini söyledi. Bu iddianın çok saçma olduğunu açıkladı. Putin'in sözleri şöyle: Rusya'nın NATO'ya saldırmak istediğini kim söylüyor? Siz delirdiniz mi? Aklınızı mı yitirdiniz? Bu söyledikleriniz şu masa kadar sert, kalın. NATO'ya saldıracağımız gibi saçma bir iddiayı kim buldu, kim söylüyor? Bu tam bir saçmalık, anlıyor musunuz? Tamamen saçmalık dedi Putin. Evet, Putin'in Batı ile ilgili açıklamaları bunlar. Bitirmeden önce bir iki husus daha var. Onları da birkaç cümleyle isterseniz paylaşayım. Putin'e Gazze Savaşı da soruldu. Gazze'deki çatışmalar da soruldu ve Putin dedi ki bu bir savaş değil. Sivil nüfusun tamamen yok edilmesidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikası çok başarısız oldu. E, tablo ortada. Biz Rusya olarak barış için çalışıyoruz. Filistin'de, Gazze'de barış için çalışıyoruz. Ama asıl rol, barışın tesisinde asıl rol Türkiye'nin de dahil olduğu bölge ülkelerinde olmalı dedi Putin. Amerika seçimlerine de değindi ve kim gelirse gelsin bizim için fark etmez, Amerika ile ilişkilerimizin değişeceğini düşünmüyorum dedi. Trump da seçilse, Biden da seçilse Rusya-Amerika ilişkilerinde çok ciddi bir değişiklik olacağını zannetmiyorum dedi. Fakat Trump hakkındaki davadan bahsederken yargının iç siyasi mücadelelerde bir araç olarak kullanıldığını söyleyerek bir anlamda Trump'a destek çıkmış oldu. Son olarak Türkiye'den bahsetti Putin. Putin'e Türkiye soruldu.
Biraz karışık sinyaller verdiğini söylemek mümkün. Putin konuya ilişkin olarak Türkiye'nin ekonomi yönetimi son zamanlarda batılı finans kuruluşlarından kredi, yatırım ve hibe almaya odaklanıyor. Kredi almaya çalışıyor. Bu muhtemelen Türkiye için kötü bir şey değil. Ama eğer bu Rusya ile ticari ve ekonomik ilişkilerin kısıtlanmasından kaynaklanıyorsa, yani Rusya ile ilişkilerinizi kısıtlayın, azaltın, bu şartla size biz kredi veririz, yatırım veririz, hibe veririz deniyorsa, işte o zaman Türk ekonomisinin kaybı kazancından çok daha fazla olacaktır dedi Putin. Şimdi burada Rusya'da şöyle bir kaygı var son aylarda, onu görebiliyoruz Moskova'da. Ee, Ruslar Türkiye'nin taraf değiştirmeye başladığı endişesini yaşıyorlar. Taraf değiştirme derken zaten Türkiye Ukrayna-Rusya savaşında tarafsız olmaya veya arada olmaya çok dikkat etmişti. NATO üyesi olmasına rağmen, Batı ailesinin bir parçası sayılmasına rağmen Türkiye hiçbir zaman Rusya'yı doğrudan suçlamadı. Rusya'ya karşı müeyyidelere böyle coşkuyla katılmadı. Mecbur olmadığı sürece müeyyidelere uymadı. Diğer taraftan Rusya'nın yaptığını da doğru bulmadı. Yani Kırım'ın işgal edilmesi veyahut da Ukrayna'nın geri kalanının şu anda yüzde on sekizi, yaklaşık beşte biri Ukrayna'nın Rus işgali altında. Bu işgali de tasvip etmedi. Birleşmiş Milletler'deki oylamalarda Rusya aleyhine oy verdi. Ama Putin'le görüşmeye, Rusya ile görüşmeye devam edildi. Rusya aşağılanmadı. Hatta tahıl anlaşması gibi bazı anlaşmalara öncülük edildi. Fakat Rusya iki bin yirmi dört yılı itibariyle iki bin yirmi dördün başı iki bin yirmi üçün sonlarına doğru Türkiye'nin Amerika'nın, Batı'nın baskısı altında artık Rusya'ya karşı daha net bir duruş sergileyeceği gibi bir endişe yaşıyor. Zaten birkaç aydır da Rus şirketlerine karşı Rusya ile ekonomik ilişkilerde bazı sıkıntıların yaşanmaya başlandığı, bunların artmaya başlandığı söyleniyor. Kimi iddialar var? O iddialara göre Türkiye artık Batı'yı tamamen seçecek ve Rusya'nın olabildiğince karşısında yer alan bir pozisyona geçecek. Bu iddialar ne kadar doğru? Bunu bilemiyorum. Yani böyle bazısı dedikoduya dayanıyor, bazısı somut verilere dayanıyor. Fakat şimdi Putin'in ağzından bir şeyler duyuyoruz. O da diyor ki Türkiye Batı'dan kredi istiyor, yatırım talebinde bulunuyor, hibe istiyor ve Batı dünyası Türkiye'ye Rusya ile ilişkilerini boz, ben de sana bunları vereyim diyor. Türkiye de bunları kabul ediyor mu etmiyor mu tam o konuda net bir şey söylemiyor Putin. Fakat diyor ki yani eğer Bunu Rusya ile ilişkiler pahasına yaparlarsa Türk ekonomisinin kaybı kazancından çok daha fazla olacaktır. Rusya ile bozuşmak hiç kimsenin lehine olmayacaktır diyor Putin. Bu konuyla ilgili olarak daha sonra yine başka videolarda yaparız. Konunun detaylarını daha, daha derinlemesine inceledikten sonra. Evet, bugünlük bu kadar efendim. Putin'in açıklamaları gerçekten önemliydi. Önümüzü görebilmemiz açısından iki tarafın da görüşlerini detaylı olarak vermeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.